<sighs> Bunu nasıl diyeceğimi bilemiyorum. Ayıptır ya. Ayıptır. Gelmişsiniz. Bazı kişiler de siz değilsiniz. Gelmişler. Bir video atıyorlar ya. İnsanlar orada videonun canı, video atıyorsun orada, insanlar orada canını çekişiyor. Ne yapıyorlar biliyor musun o oradaki adamlar? Depremde eşyalarını kaybediyorlar. Kızılay'dan çadırda yaşıyorlar. Yiyecek içeceklerini kaybediyorlar. Giyecekleri, kıyafetlerini, elbiselerini hepsini kaybediyorlar. Sonra siz ne yapıyorsunuz? Sizin bir tek işiniz var. Video çekmek, umursamamak, alay etmek. 3. Onlar da 5 tane, sizde 3 tane. Neden? Açıklayın. Hı, açıkla buyurun. Saha sizde. Sahaya buyurun. Buyurun sahaya. Ayıptır. Ayıptır. Hem mağazalardaki o kıyafetlerin, elbiselerin, işte ne bileyim bakkallardaki yemeklerin, oyuncakların, her şeyin fiyatını yükseltmişsiniz. Neden? Sırf o insanlar can çekişirken paralarını milim milimine oradaki kişiye teslim edip parasının kalmamasını. Ya kardeşim, dünyada sadece bir tane Türkiye'de çıkan bir para var, o da 200 lira. 200 liradan ağır bir gelişen bir para yok. Mesela 300 lira yok, 400, 500 yok. Burada sinirimden gülüyorum. Yoksa ben öyle hadi. Bunu duymak istiyorum. Sakın bir daha öyle bir şey yapmayın. Hem kıyafetlerin, yiyeceklerin, içeceklerin, her şeyin fiyatını yükseltiyorsunuz. Neden? Çünkü onlar aç kalsın, paraları kalmasın, hiçbir şey alacak parası kalmasın. Bir de gitsinler başka yere. Oldu mu? Kızılay orada bağış yapıyor. Bağış yapacak yiyeceği yok, içeceği yok. Adamlar orada gidiyorlar, alıyorlar parasını, adamları harcıyorlar. İnternette gördüm az önce bir tane amca hacıya gidecekmiş. Hacıya gitmek parasını biriktirmiş. Depremdeki bağışlara yönlendirmiş o parayı. Siz ne yapıyorsunuz? O elinizdeki o 5 milyonu gidiyorsunuz. İşte kıyafet alayım, işte şu villamı alayım, şu güzel arabamı alayım, işte şu güzel motorumu, hayvanımı falan alayım diyorsunuz. Ayıptır. Bu sizin yaptığınız saygısızlık, terbiyesizliktir. Ahlaksızlıktır. Ayıptır.
Nasıl bir insansınız siz ya? Sizin dininiz farklı, bizim dinimiz farklı. Öyle bir şey yok. Siz Türksünüz, biz de Türk'üz. Sizin dininiz aynı farklıysa bizim dinimiz de sizdendir. Mesela Rusyaların dini ne? Hiçbir şey. Bizim dinimiz ne? İslam. Onların dini hiçbir şey yok. Onların dine, Kur'an'a hiçbir alakası yok. Anladın mı?